Gelmiş. Miau. Günaydın. Günaydın. Günaydın, gel bakayım gel. Geldin mi? Beni mi bekliyorsun? He? Beni mi bekliyorsun sen? He, tamam. Tamam tamam geldim. Sana yemek vermek için geldim. Bak bugün pazar, senin için geldim. He? Tamam bekle, açacağım. Bekle bekle. Heh, açıyorum açıyorum. Bak. Hadi bakayım, gelin bakayım. Gelin. Gel. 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 Sen de mi geldin? Gel. Gel. Gelin bakayım. Hadi gelin. Gelin bakayım ha, iki arkadaş. Bu sefer yan yana gelmişler. Gelin bakalım. Ha, bunlar da yeni görüyorlar herhalde birbirlerini. Hmm. Miau. Bugün size uzun bir video çekeceğim. Günaydın. Günaydın. He? Miau. Sen de mi? Sana da günaydın. Gel. Gel. Buraya gel ama. Gel. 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 Hı? Gel. Gel bakayım. Gel. <clears throat> He? Ne yaptın? Sen de acıktın mı? Hadi bir dolaşın bakalım. Birazcık gezin. Ondan sonra yemeğinizi vereyim ben sizin. Miau. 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 Karnın acıktı mı? Miau. Acıkmıştır tabii. Aha, hemen geldi arkadaşı. Bak şunlara bak. Ha, sevgi, kedi sevgisi. Birbirlerini çok seviyorlar bunlar. Bak. Ee, miau. Seviyor musun arkadaşını? Arkadaşını seviyor musun? He? Bana bak. Arkadaşını seviyor musun? He? Sarı kedi. Arkadaşını seviyor musun? Gel. Gel sen de gel buraya. Kara kedi gel. He, bak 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 gördü gördü. Yemeği de gördü. He? Sosisleri gördün mü orada? He? Sosisleri gördün mü? He?
Ne oldu? Yüz vermiyor mu sana? He? Hadi bakayım bak orada. Sosisler orada. Hadi bakalım. Bir müdahale daha. Bir kere daha. Hı? Ne var? Meow. He? Gel. Gelin gelin. Çıkmayın gelin. <laughs> Şakalaşıyorlar herhalde birbirleriyle. Bugün biraz uzun bir video atacağım bu kedilerle ilgili. Gelin bakayım. Şuradan sizin sosisinizi de alayım. Ee, gel. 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 Gel bakalım. Gel. Al. Gel. Gel buraya. Gel bak pis. Gel kara kedi gel. Gel al. Al sana da burada vereceğim. Gel. Al. Size bir sabah ziyafeti çektirelim. Aslında size yem vermem, mama vermem lazım ama <clears throat> şu anki imkanlarımız bu. Al. Bu arada bu siyah ya, e, kediyle biraz yakınlaşmaya başladık ama yine kaçıyor benden. Gel. Gel. Bak. Gene kaçıyor. Bir türlü şey yapamadık daha. Sevdirmedi kendini. Ne zaman alışacak bilmiyorum. Gel. Gel kaçma gel. Ha. Gel. Bakalım.
Birbirlerinin önündeki yemeklere müdahale etmiyorlar. Gel, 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 gel. Kaçıyor. Gel bakayım. Gel. Gel aslan parçası gel. Sana vereyim gel. Al. Hı? Al. Ye bakayım onları hadi ye. Gel ne oldu beğenmedin mi? Hı? Beğenmedin mi? Gel. Beğenmedin mi? Hı? Gel. Gel bakayım. Gel bakalım. Sarı Sarı kız, sarı kedi gel. He, orada yatacaksın mı? Gel. Gel. Ne var orada? Gel bakayım. Gel. Dışarısı da bayağı bir güneşli. Güneşli olduğu yerler sıcak. Diğer yerler